Nabersiniz tayfa? Ben Fantastik Ceo. One Piece animesinin 925. sayısının incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Evet, yayındayız ve One Piece animesini yayında izledik. One Piece animesini benimle birlikte izlemek isterseniz sitede One Piece animesinin live reaction'ını bulabilirsiniz tayfa. Bölüm güzeldi. Gerçekten güzel bölümdü. Robin'in macerası üzerine tasarlanmıştı. Pardon, 926. bölüm. Evet. Ege, güzel bir hatırlatma. Teşekkürler abi. Evet, Robin iyi sızdı. En son ninjalarla karşı karşıya gelmişti. Ve ninjalar gerçekten güçlü. Hepsinin ilginç bir gücü var. Hepsinin gücünü tartışmak lazım. Hepsinin gücünü görmek lazım. Çoğunu zaten tayfadaki üyeler seslendiriyor. Robin'in macerası, Robin'in halen taklit yapma çabası ve sonunda Orochi'nin yanına sızması bence fevkalade bir güzel bir şeydi. Zaten Robin'in güzelliği Orochi'yi bayağı bir etkilemiş vaziyette. Robin büyüktür Komurasaki, Orochi korkuyor galiba. Yani kesinlikle abi. İşin kötü tarafı Orochi'ye yavşayan şu an bütün kadınlar veya Orochi'nin dost olarak, aşık olarak gördüğü herkes Orochi'nin düşmanı. Bu da fena bir şey. Bunlarla beraber abi Brook'u yardım ediyor Robin'e. Robin'i korumaya çalışıyor ve hayalet rolünü güzel üstleniyor. Ve aslında bölümde çok da bir şey olmadı. Chopper'ın Otama'yla falan ninja eğitimi, Momonosuke'nin eğitimi çok da önemli değildi. Bence en önemli sahneler Robin'inkiydi ve Robin'in sahneleri fena değildi ama çok da böyle bizi izletmedi açıkçası. Ben şeye çok şaşırdım. Big Mom'un o denizi vurduğu zaman ben kimim demesi. Üf. Üf yani. Zaten sondaki Chopper Big Mom'a bıçak çekti. Vallahi o sondaki sahne bitirdi zaten olayı ya. Bayağı şaşırtıcı bir sahneydi. Onun dışında ne Luffy'yi gördük, ne Zoro'yu gördük, ne Sanji'nin Page One olan savaşını gördük. Hiçbir şey göremedik abi. Kyoshiro'nun sahneleri biraz benim ilgimi çekti. Onun dışında çok da böyle ahım şahım bir şey olmadı yani. Bir dakika üstüne ne konuşursun ya da konuşmazsın abi. 2 dakika anlatabileceğim bir bölüm yani. 2 dakika anlatabileceğim bir bölüm öyle üzerine. Abi onların yerinde olsam Big Mom'u kandırıp kendi arama çekerdim ve Kaido'ya dövüşürdüm. Ya onun dışında öyle bir bölümde ben bölümde keyifle izledim abi. Ben bölümü keyifle izledim. Söyleyeyim, beni bölüm çekti. Niye? Robin'in bir bölüme ait olması, Robin'in uzun süredir sahnelerini göremiyorduk. Bu benim ilgimi çekti. Onigashima yani o Oniwabashi, Orochi'nin Ninja'nın özellikleri benim ilgimi çekti. Tavırları, zekiliği benim ilgimi çekti. Onun dışında sondaki Big Mom'un denize vurması benim ilgimi çekti ve bölümün Birkaç şey dışında çok da ilgimi çekmedi. Ama güzel bölümdü. Ben bölümden hoşnut kaldım ya. O müzikler, o hani tarzı, Wano'nun tarzı benim hoşuma gidiyor. Ve bir ara Orochi'nin ağız kaçıkça. Bir ara o Kyoshi'nin bakışları fena ya. Bir ara Orochi'nin Oden'in hayaletlerinden korktuğu konusunun açılması, o da ilgimi çekti. Onun dışında Choppa 100 beli Big Mom 4.3 milyar beli. <laughs> Evet abi. Onun dışında bölümü ben beğendim yani. Zaten One Piece'in tarzı bu abi. Bir bölümü sığdırıyor, bir bölüme ufak bir hikaye sığdırıyorlar. One Piece animesi budur yani. Çok ufak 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 kesitler abi. Yavaş yavaş gıdım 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 ilerliyor. Her neyse, biliyorsunuz zaten incelemenin amacı sizin yorumlarınızı okuyup One Piece üzerine konuşmak, tartışmak. Geçelim sizin yorumlarınızı okumaya. One Piece özel yorum. Bence Teach'i Luffy'nin yendiği denizciler hariç tüm düşmanlarıyla ittifak yapacak ya da tayfasına katılacak. Luffy de iyi haliyle ilerleyip dost olacaklar, ittifak kuracak ve sonunda gerçek iyilerin verse gerçekler kötülerin savaşını göreceğiz. Olabilir. Olabilir. Luffy'nin yendiği düşmanları düşünelim. Katakuri'ye. Sence tayfasına girer mi abi? Karasakal'ın. Doffy Karasakal'ın tayfasına girer mi? Düşünmek lazım. Gekko Moria. Hiç sanmıyorum. Benim hiç öyle bir şeyim yok. Zaten ne yaşandığını biliyoruz abi Gekko Moria ile Karasakal arasında. Hiç öyle bir yanıt ne vermişler abi bu yoruma, merak ettim bak. Sonra da Joyboy Luffy'ye de İMT işe katılacak. Joyboy'un Luffy'ye katıldığını gören Norlando aman deniz kralları aşkına ne oluyor deyip mezar aşkı Luffy'lerin takıma katılıyor değil mi yazmış. Bu abi resmen <laughs> dalga geçmiş gibi gözüküyor. Baban. Kaptan Oda Sensei Wano'nun Marineford'dan daha iyi olacağını söylemişti. Şu an olacak savaş için büyük hazırlıklar oluyor. Yavaş yavaş karakterler toplanıyor. Sorum şu ki sence Wano arkı sonunda kim veya kimlerin öleceğini düşünüyorsun? Önemli birilerine veda edebiliriz bence. Şimdi Jinbei'nin ölebileceğini düşünüyorum. Bence realizm açısından birkaç kişinin ölmesi arkı hem dikkat çekici yapar, hem duygusal yapar, hem trajedi dolu yapar ve bence bu insanları çok çeker. Ben bunun olması gerektiğine inanıyorum. Ama Jinbei'nin veya Beyaz Sakal Tümen komutanlarının birkaçının ölmesi ya da Minklerden birilerinin ölmesi gayet yerinde olurdu diye düşünüyorum. Can Hazretleri, Kaptan sence One Piece 5 seneye biter mi? Sanmıyorum. Animede, mangası belki ama animesi hiç sanmıyorum. Animede çok fazla bilmediğimiz şey var. Kızıl Saç'ın gücü, Dragon'un gücü, Şahin Göz'ün gücü ve benim saymadığım bir sürü şey. Sence bütün bu gizem 5 seneye sığar mı?
Sığdırabilir. O da tek bölüme bile sığdırır. Bir sürü gizem var ve o da hangi birini açacak merak ediyorum. Bazen One Piece bittiği zaman hiç bu gizemlerin çoğunu göremeyeceğiz diye düşünüyorum. Bence açıkta kalan halen bir sürü şey olacak ve One Piece'i One Piece yapan da bu olacak diye düşünüyorum. Ahmet 09 Ahmet. Kaptan selamlar. Selamlar abi. 1. Marco Nekomamushi'ye gelemem, köyü korumam gerek dediğini unutuyor çoğu kişi. Herkes Marco'yu kesin gelir, gelmesi lazım gözüyle bakıyor. Ama onun için bence Eiichiro Oda'nın başka planları var. Gerçekten gelecek olsaydı neden gelemem, köyü Edward Weevil'dan korumam gerek ayaklarına yatsın. Direkt hazırlıklarını yapayım yola çıkalım demez miydi? Bu tür durumlarda hiç ters köşe yaptığını hatırlamıyorum Oda'nın. Ama Jinbei gelir mi? Kesin gelir çünkü adam geleceğim dedi. O da gelemeyecek olsa bunu dedirtmezdi. Haklı. Ama Marco Noah konusunda tam olarak haklı olamayabilirsin. 2. Sanji mangada Page One alev kullanmadan sadece Raid Suit değiniyor. Kaptanın dolayı çok farklı çok hissedememiş olabilirsin ama bir yandan animenin tüm güce saldırınca. Olabilir. Bu da güzel bir yorum. Sarı saçlı Shanks. Abi Water 7 arkında altın nihayet teknik alanında bir şey vardı. Birden yok oldu ve o da zaman atlamasından önce hiçbir silah maksinin metalini göstermedi. Ne yazmışlar? Altın nihayet teknik yok olmadı abi. O teknik gerçekten çöp aldı sanki ama ben şu an en güçlü olan karakterin kullandıkları düşünüyorum. Kanka dikkat etsin, Marineford'da birçok denizci kullanıyor. Kobe Alan kullanıyor. Sanji de kullanıyor bir bakıma. Doğru abi. Doğru. Doğru. Doğru bir yorum yapılmış. Silahlanmak ise ayrıca Matt o silahlanma siyah rengi göstermediler. Onu kimin haki kullandığını timeskip'ten sonra gösterdiler ve bunu iyi düşünmeni istiyorum. Abdullah Hester Götekin. Kaptan D'lerin hepsinin Joy Boy'un soyundan gelme ihtimali var mı? Devler olanlar D'lerde var. Belki biri devle falan gelmiştir. Tamamen tahmin. Şu D olayı, ırklar olayı, Joy Boy olayı çok güzel bir yere bağlanacak ama ki D'lerin hepsinin Joy Boy'un soyundan gelme ihtimali çok fazla bir ihtimal. Dakika bir Luffy doğmadan 3 yıl önce ölüyor zaten, onu nasıl ölsün? Birinci dakika Roger Luffy doğmadan önce. Sahip olmadan bir şekilde görünmez olması, hayallerine ulaşması ve bunu Germa 66'nın sebep olması garip bir şey. O bir abi, o biri niye yapmışsın? Yanlış yapmışsın herhalde. Ben de bir şey var zannettim. Dakika bir Roger Luffy doğmadan 3 yıl önce nasıl olsun? Deniz Patlakçı bir Shiki gelir mi? İmkansız. Ona karşı o kolay bir çünkü birleşmeden önce Luffy yakalanmış ve onlar hiç tehlikeli görünmüyor. Abi Shiki zaten seriden attılar mı? Ne oldu ben anlamadım ki. Shiki'ye ne oldu ben çözemedim Minna. Shiki'ye ne oldu ben çözemedim abi. İlginç. Shiki'ye ne olduğunu biz çözemedik hala. Marco, onun dışında Luffy yakalanmıştı ve onlar hiç tehlike görünmüyordu ama bir sebep olması müttefik olmalarına sebep olmuştur. Marco Nekomamushi Shanks'ı Gorosei'ye birine dikkat etmelerini söylemişti. 2. Zoro'nun ailesi Orochi'nin babasını iftira atarak yok ettirdiği hikayeden birisi. Köyünden birinin söylediği bağırması çektiğini, Momonosuke yasaklanması. Hala o ailelerin Kozuki hanesini ihanet ettiğini düşünüldüğünü düşünüyorum.
Mantıklı. Mustafa Çağrı. Önce Logia meyveleri çok güçlü yaptılar. Sonra dengelemek için getirdiler. Daha sonra katı katı gibi Logia olmayan ama Logia gibi parametre getirdiler. Meyveleri biraz fazla karıştırmadan birisinin uzak sokucu hasar almasa daha da Logia olup olmadığını anlayamıyoruz. Yok be, çok olarak öyle karışmadı ya bence. Bence gayet yerinde şu anda. Hatta daha güzel oldu. Daha ilgi çekici oldu diye düşünüyorum. Meyve ile ilgili o özel parametre falan olayı bence çok dikkat çekici ya. Ben öyle düşünüyorum. İbrahim Kavak. Selam kaptan, biraz One Piece nedir ona dönelim. Bir, One Piece arkadaşlık falan olmayacağı. O da Sensei tarafından bir röportajda açıklanmıştı. Bence bu arkın sonunda bir Poneglyph'u bulacaklar. Bu Poneglyph'ta diğer Poneglyph'la birleşince hazinenin yeri ortaya çıkacak. Birinci teori yattı abi. Ve bence hazinede dinin kapsamlı bir şekilde anlamı açıklanacak. Olabilir. Ama hazine bence bir aşırı hasır şapka. Shanks'ın eskiden Gold Roger'ın tayfasında olduğunu biliyoruz. Roger bence fazla önce sakladı şapkasını, çok güvendi, Shanks'e verdi ve ona One Piece'in çok hak eden kişiye ver dedi. Shanks uzun yıllar şapkayı kendisi çünkü kendisinin buraya hak ettiğini düşünüyor. Sonra Luffy ile tanıştı işte 4. bölümdeki olaylar Luffy'nin daha çok hak ettiğini düşündü. Ha bu arada Roger Luffy'nin dedesi bence. Notta bence şöyle yazıyordu. Buraya kadar geldiysen zaten çok fazla hazinen vardır. Senden istediğim bu hazine hepsini bir sandığa koy ve benim yaptığım gibi sakla. İçine şapkanı da koy. Bu sandıktaki şapkayı al ve o hazineyi en çok almayı hak eden kişiye ver vesaire. Son bölümde Luffy'nin Shanks'ın yaptığı gibi şapkayı alacak. Bu arada hoşlandı. Ne düşünüyorsunuz abi? İlginç. Luffy gerçek hayatta kimden esinlenmiş ve sence kimin kimine benzetiyorsun? Kimseye benzetmiyorum abi Luffy. Luffy illa karakterleri birine benzetmek zorunda değiliz real hayatta. İlginç. Gece kuşu. Kaptan şu an Luffy amirallerden birini yenebilir mi sence? Sanmıyorum. Öncelikli yayınlar. Selamlar. Teşekkürler abi. Son paragraf umarım böyle yazılıyordur. Sence nerede mangada geçtim bilmiyorum. Geçmedi. Kendim olabilecek yerlere yazıyorum. Muhtemelen sırasına göre 1 Elbaf'ı, 2 hükümet, 3 Shanks'ı, 2 Yonko'da var. 4 Karasakal File Savaşması'na vesile olabilir yaz. Mantıklı. Zaten bu dördünden birinde çıkması <laughs> doğru olacak yani. Hunter x Hunter Live Action hepsi tam olarak ne zaman gelecek? Abi hepsi geldi zaten. Yani birkaç eksikler var. Onun dışında hepsi fantastikceo.com'da bulabilirsiniz. Kaptan selamünaleyküm. Bence King ile Marco kapışacak. Queen ile Zoro, Queen ile kılıç kullanıyor. Queen ile Zoro'nun kapıştırılmaz zaten. Queen yok ya. King ile bence Zoro kapışmalı diye düşünüyorum. Jack ile de Jinbe. Olabilir. Olabilir. Furkan Aslan. Kaptan selamlar, nasılsın? Umarım iyisindir. İyiyim. Sen nasılsın? Karantina günleri fena geçiyor. Birkaç sorum var, cevaplarsan sevinirim. 1. Dragon ödülü en çok olan kişi peki neden bu kadar çok ödülü var? Güçlü olduğundan, devrimci olduğundan ve tamamen hükümet oynamasından. 2. Luffy'nin annesini seride gördüğümü söyleyen teoriler var. Bu teoriler gerçekse en mantıklı sonuç Bonnie oluyor. İmkansız. 3. Bir de Marineford savaşta neden sadece Luffy Kral X'i kullansın? Beyaz Sakal'ın böyle bir gücü yok muydu ya da tayfasından birinin?
Yani evet. Haklısın. Beyaz sakal da vardı. Ama belki kralların hakisini kontrol etme olayı biraz daha farklıydı veya bilemiyorum. Son olarak saçma bir versus yazmazsak olmaz. Garo vs Sengoku. Garo derken Garp herhalde. Garo? Garo diye karakter var mıydı lan One Piece'te? Dur bakayım. Yok oğlum, Garo diye karakter yok. One Punch Man da var. Garp var yani, ilginç. Smoker sence nasıl deniz taşını tutabiliyor? Kaptan seviliyorsun. Abi ucuna bir şey takmış, onunla tutuyor ya. Çok zor mu abi bu? Ya orası Garp olduğunu anladık zaten Minna ya. Smoker nasıl tutuyor abi silahı? <laughs> Düşünün abi, kafa yorun. Şimdi Smoker yazalım. Aa neler çıktı ya. <laughs> Bak şimdi Smoker'ın silahına bak abi. Ucunda tamam mı bir şey var. Ve bununla tutuyor abi. Siz ne düşünüyorsunuz tayfa bununla ilgili? Ucunda ip var. Selamlar, iyi yayınlar One Shake. Hoş geldin abi yayına. Eldiven var. Sap var. Yani çok kafa yormayın böyle şeylere bence. Önemli mi abi böyle şeyler? Bilemiyorum. Yani bilemiyorum tayfa. Neleri düşünüyorsunuz ya? Ben bunlara kafa yorduğunuzda vallahi bazen inanamıyorum abi. Bazen inanamıyorum. Fena düşünüyorsunuz ya. Devam. Burası samuray ülkesi olduğu için bence sıklıkla Zoro'nun geçtiğini görüyoruz. Herkesin düşünüp kafa yorduğu en büyük şey abi. Erkan Fincan, Şahin Göz devamlı kızıl kaşla vs atan biri sence Amiral altı olur mu hiç? Adam Zoro'yu ne hale getirdi? 2 yılda bir de doğrudur savaşını görmedik. Ama o da durduk yere bir adamın dünyanın kılıç ustası yapmaz. Sabırla Şahin Göz'ün savaşını bekliyoruz. Hiçbir karakteri göremedik doğru dürüst. 10 yıl geçti. Kızıl Saçı ayrı film, Şahin Göz ayrı film, yani hepsinin ayrı ayrı film yapılır. İzlenir de her şey yarım nedense, bir de Sanji çok komik bir karakter. Kadınları görünce yaptığı davranışlar çok komik. Valla Sanji'nin komik olduğunu kimse düşünmemeye başladı artık. Tiksinmeye başladı herkes. Neyse onu geçtim abi. Ya şimdi Mihawk'ın Shanks'te olan fight'ı, kılıç ustalığı fight'ı ve yani bunun bir güç gösterisi olduğunu düşünmüyorum ben. Mert Winner abi bir şey diyeceğim. Buggy Luffy'den daha güçlü olması lazım değil mi? Luffy uzuyor ama Buggy parçalandığı için elini Luffy'den de uzağa götürebilir. Luffy'nin lütfen cevabı söyle. Aa, keşke bu kadar basit olsaydı. Abi balık adam karatesi çok güçsüz gibi geliyor. Jinbe özel hareketini 2 saatte söylüyor. Güçlü. Baya güçlü. Abi neden animelerde adamlar özel hareketlerini söyleyerek vurmak zorunda? Ben olsam Luffy hareketini söylerken çüküne vururum, dövüş biter.
Neyse. Davul Krallığı kar ülkesindeki insanlara uymuyormuş. Teach belki de kar ülkesinde doğmuş olabilir. Yani bunu çok söylemişlerdi. Gerçekten çok mantıklı bir teori. Çok mantıklı. Bunu çok duydum. Sence Sanji veya Zoro şu anki haliyle Doflamingo yenebilir mi? Yenebilir mi abi? Yenebilir mi abi? Arkadaşlar Jack'in kurtulma sebebi balık adam olması. Gayet basit. Zoro ile Sanji Doffy yenemez abi, yapmayın ya. Yenemez. Reis One Piece Pirate Warriors 4 oyunda Luffy Wano arkında Kaido haşamat ediyor. Tabii ki önce iki defa yeniliyor. Ve ayrıyetten Sabo, Katakuri ve Aokiji Luffy yardım ediyor. Ve Big Blackbird Big Mom'u yenmek isterken Kaido, Shiryu ve tabi lisans olmadığı için normal korsan yüzüyle gösteriyorlar. Ve diğerleri haşamat ediyor ve Big Blackbird Kaido'yu görüp geri çekiyor ve ayrıyetten Big Mom da Katakuri tarafından kurtarılıyor. Bu oyunun bir göz kısmına baktırım. Vay, efsane abi. Efsane bir senaryo. Kaptan, hepimiz Oda Reis'in karakterlere isim verirken kelime... Oğlum bu ne kadar yorum lan böyle. Abo bu ne oğlum? Hey. O video en az yarım saat sürer minna. Sakin olmalıyız bence. Neyse, zamanımız çok. Kaptan, hepimiz Oda Reis'in karakterlere isim verirken kelime oyunları yaptığını biliyoruz. Örnek Vinsmoke Sanji. Abi o zaman bu adam Ashura Doji'ye niye bu isim verdi? Yani Ashura Doji'nin Zoro'nun Ashura tekniğine bağlantısı olabilir mi? Zoro Ashura Doji ile aynı soydan geliyor olabilir mi? Böyle bir şey Zoro kesin Ashura Doji'nin akrabasıdır. Aga isim tekniğiyle aynı demiyorum. Yeterli kanıtım yok ama son savaşta Zoro ve Ashura Doji'nin beraber Ashura açıp King'i falan parçaladığını hayal etmek bile beni çok gaza getiriyor. Yani şimdi Oda'nın karakterlere, karakter isimlerine bu tarz yaptığı birçok şey var. Buna çok takılmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Bunun çok önemli olmadığını düşünüyorum. Çünkü Ashura gibi isimler veya Enel God benzetmesi. Ashura Doji. Dur diğer isimlere bakayım abi. Diğer 11. Kinemon tamam, Kızıl'dan geliyor. Yani olabilir, dediğim mantıklı ama Ashura, oradaki Ashura bilmiyorum. Ona odaklanılması ne kadar mantıklı? O da bunu düşünür mü acaba? 2. Bence One Piece mangasının 973. bölümü Luffy'nin Gear 5 açacağını ya da meyve öneş geleceğin kanıtı niteliğindedir. Bunu şöyle anlatacağım. Bir insan en güçlü tekniğini ne sıklıkla kullanır? Zor durumda kaldığında ya da normal halde yenemeyeceği bir rakiple karşılaşınca. Örneğin Zoro ne sıklıkla Ashura formuna geçiyor? Law ne sıklıkla Gamma Knife'ı atıyor? Ya da Doflamingo ne zaman 16 Holy Bullets tekniğini kullandı? Luffy bu şekilde yenemeyeceğini anladığı zaman Luffy'nin gücünden o kadar korkmuştu ki en güçlü saldırısını yapmana rağmen her ihtimale karşı kendini koruyacak bir kalkan bile oluşturmuştu. Hatta yumruğunu yemeden önce kısa bir sahne izleyip bakabilirsiniz. Doffy şaşırıp hıh diye bir ses çıkarıyor. Bu da aslında en güçlü saldırı ve savunma hamlelerini yaptığını ama ikisinin de işe yaramamasına şaşırmasından kaynaklı. Şimdi ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Aga Luffy 975. bölümde durduk yere Gear 4 açıyor ve hem de Gear 2 açar gibi kullanıyor. Gatling yapar gibi, bakkala gider gibi Gear 4 açıyor.
<laughs> Bakkala gider gibi abi. Luffy Kaido'yu yenmek için kullanması gereken en güçlü tekniğiyle gemiden gemiye atlıyor. Ya arkadaşlar hani bu Luffy Gear 4 kullanınca hemen kendini toplayamıyordu. Birden bir şeyler değişti herhalde ya da çok daha güçlü yeni bir teknik keşfetti. Kaptan bunu yani o dediklerinde haklısın ama işte bilmiyorum, belki de Luffy güç gösterisi yapmak istemiştir ya Luffy işte. Ama dediğin gibi bir sürü anlamda çıkarılabilir altından. Belki de dediğin gibidir. Gear 4 açtı çünkü bir sürü yeni tekniği vardı ve belki de haki kısmını aşmıştır çoktan Luffy. Kaptan bunu One Piece ile ilgilenen herkese soruyorum. Biliyoruz ki Zoan türü meyvelerde bir canlının türünün alt dallarının bile meyvesi oluyor. Örneğin Boa Hancock'un kardeşlerinin iki farklı türde yılan olması ya da her türden dinozoru görmemiz gibi. Biliyoruz ki insan meyvesi var. O zaman mantıken insan ırkının alt türlü meyveleri olabilir mi? Örneğin iki kol kemiği olanlar, devler, üç gözler vesaire. Peki balık adam ya deniz kızı meyvesi var mıdır? Varsa balık adam meyvesi yiyen biri denize girerse ne olur? Bu kadar üstün düzey düşünmedim hiçbir zaman. 4. Aokji'nin ödülü ne kadardır? Bence direkt 3.3,5 milyardan başlar. 2 ya, olabilir. Olabilir. 3,5 milyardan direkt başlar mı bilmiyorum. 2 milyar falan olabilir. Şimdi ne kadar zarar verdi ona, o da var ortada. Kaptan bu da son olsun artık. Chopper'ın eski zekasını arttırdığı bir form vardı. Brain Point'o. Ne oldu ona? Vallahi onun tekrar gelmesini isterim ya. Gelmesini isterim yani. Eski farklı teknikleri özlüyorum ben. Not: Kaptan videoda Zoro hakkında söylediklerini çok yanlış değil ama şöyle bir hatırlatma yapmak isterim. Biz bu Zoro'nun gücünü hiç bilmiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Bence de Law ve Jinbei'yi yenemez. Bu adamın gücünü hiç bilmiyoruz diyorum. Çünkü mangada nereden bakarsan bak 10-11 yıldır çizik bile almıyor. Yani 2 yıldan sonra Zoro'nun ne savaşını gördük ki. Şu an tayfadan olmayan Law'un ya da Kerotto'nun gücü da ne daha iyi biliyoruz. Bu konuda haklı olabilirsin. Ama şöyle oturup baktığın zaman Doflamingo, Zoro neden gitti Doffy'ye girmedi? Orada Pika ile kapıştı. Daha fazla gücü yok muydu? Yani veya birçok sahnede Zoro neden arka planda kaldı? Neden demedi ben çıkayım? Bence Zoro zeki biri ve anladı ki abi yenemeyeceği durumlarda Luffy'ye bırakması gerekiyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Beytullah Yaren. Kaptan sence Usopp'un gücü ne olacak? Finale kadar korkak mı kaldı yoksa gerçekten Deniz'in cesur savaşı? Bence Deniz'in cesur savaşı çoktan oldu ya. Edava'dan Newgate. Selamünaleyküm. King Sanji gözü kapalı tek bacağıyla döver, şahsi düşüncem. Artı bir abi. 2. Bence bu arkta bir tane Luffy Kaido vs göremeyeceğiz. Bu vs'yi çok sorulara göreceğiz. Çünkü Luffy ne kadar hak kasabilir, bu karakter ne kadar fiziksel güç kasabilir, Grio tekniği ne var bir daha 2 diyelim. Orende bu karakter Kaido'yu araba hasar yapacak kadar gelişemez. Valla Luffy gelişir. Bence Luffy gelişir. Hunter x Hunter değil abi bu seri ya. One Piece. Dediklerin realist şeyler ama işte. Bu da Luffy abi. 3. Bence Law Kiddo'yu alır. Kiddo Shanks'e kolunu kaptırdı. Law Kiddo'yu alır. Ama bence VS başlar başlamaz bu demir duvar falan yaptı. Shanks sahnesi de yardı geçti. Kolu koparıp attı Kiddo. Bence kendi cesur sanan bir aptal cesaretle aptallık arasında ince bir çizgi vardır. Seviliyoruz kaptan. Olabilir.
Garp'ın abartıldığını düşünüyorum. Roger'la eş görülmemeli bence. Sonuçta öldürülecek hale getirmek veya sıkıştırmak için gücün eşit olması lazım değil. Smoker da çok kez sıkıştırdı, hep kurtarıldı Luffy ama Luffy eş diyemezsin. Ayrıca God Valley olayında Roger yardım etti dense de o tayfadaki güçlerden birini yani New Era Yonkolarını falan dövseydi ki Kin olayı görürdük veya Allah'ı geçerdi, yani illaki yapmıştır. Ama şey gibi gene Smoker'dan örnek vereceğim. Gene Smoker'ın Arabasta'da veya son filmde yaptığı iş gibi bence zaten Garp da kendine kahraman denmesini sevmiyor. Artı bir abi. Artı bir. Güzel yorum. Amına kodumuz Sanji'si Karabacak diye anılırdı. Bu ne lan, iyice Sanji aşağılar, normalde zor rekabet içinde olmalıydı. Aynen, Sanji çok düştü abi ya. Çok düştü. Kaptan selamlar. Fatih Suay. Selamlar abi. Öncelikle bir Karasakal hayran olarak bir soru soracağım. Luffy, Zoro ve Nami bardayken Karasakal'la karşılaştıkları zaman Nami bu adam ne kadar şeyi nereden biliyor dediği zaman Luffy ve Zoro o değil onlar demişti. Şimdi senin teorine destekler şekilde Karasakal'ın 3 kişiden oluştuğunu varsayarsak Luffy eski bölümlerde gerek hakisi gerek gözlem hakisi olarak inanılmaz düşük seviyedeyken hem Zoro hem de Luffy nasıl bir şekilde Karasakal için onlar değil onlar diyebildiler. Hep merak etmişimdir. Arkadaşlar böyle bir şey nerede geçiyor ya? Belki çeviride bir hata vardır, bilmiyorum. Bence bundan yola çıkmak çok absürt. 5 Japonların tarihinde gerçekten Karasakal'da bir karson kralı olarak varmış. Aa, bunu görmek isterim. İkinci dikkatimi çeken konu One Piece evinde tanklerin isim vermeyen tek insan beyaz sakal sence neden kaptan? Çünkü Shirohige abi o. Başka bir seviye yok. Adam zaten hava basıyor. Gerek var mı abi? Mehmet Şahin, Jinbei ve Law bence Roger'da VB'ye de tek atar. Zoro'ymuş, Oden'miş, Kaido falan bok yemiş. Jinbei'nin savaş deneyimi falan One Piece'teki tüm karakterleri tokatlar. Jinbei ve Law'un Room'undan bahsetmiyorum. Duyuma göre Satürn'ü bile ikiye bölünmüş. Düşün Roger ne yapar? Şaka mı lan bu, nasıl bir yorum la böyle? Ağam bizle eğleniyor demiş. Dikkat et seni bile tokatlar. Tam bu bayağı dayağı bir dalgasına yazılmış bir şey. Güzel bir şey hatta. Merhaba kaptan, bence Zoro ve Mihawk'la sağlam kapıştı ve onu yendi. Ciddi misiniz? Gözünde orada kaybetti ama Luffy'nin hayalini gerçekleştirmek için devam ediyor. Zoro hayalini gerçekleştirdi çünkü 2 yıl sonrasından bakın Luffy o kadar zor ama Zoro çizik bile yok. Bunu bir düşün kaptan. Abi yapmayın ya. Üf. Abi bence Monet karşı kralların aksini kullandı Zoro. Bir de Bleach başlayacakmış, doğru mu? Evet, Bleach'in başlayacağı doğru. Monet kralların aksini kullandı mı Zoro? O da belirsiz bir şey. Sanmıyorum kullandığını. Onun dışında Zoro Mihawk'ı sadece beraber kapışa kapışa yenemez. Bir hakinin gelişmesi için sürekli ölümüne dövüş yapman lazım. Biriyle kapışarak bunu geliştiremezsin sadece. One Piece animesinde ordu toplamanın ne önemi var sence? Sonuçta bir Fatih hakisinin askerin birçoğu ölüyor. Mesela Balık Adam Adası'nda olduğu gibi buna rağmen Wano'da ordu yani adam toplama endişesi çok vardı. Oysa gördüğümüz hiçbir savaşta ordu iş yapmalı. Sadece iki tarafın en güçlü 5-10 kişisi kapışıyor. Ve savaş bunların dövüşüne göre sonlanıyor. Doğru, haklısın ama sivillerin korunması durumu da söz konusu. Onlar da var yani.
Abi sence animedeki insanlar da bizim gibi siyah bir efekti görüyor mu? Yoksa bizim kullandığımız anlamamız için mi? Şimdi animede hakisi olanlar onu görebiliyor. Hakisi olmayanlar yeterli göremiyor. Bizim haki kullandığımız anlamamız için. Evet o doğru. O doğru abi. Çünkü bazı yerde karakter haki kullandığı zaman kolu falan siyah olmuyor ama bir yandan haki gözükmese de Gear Four'un bir havası kalmayacak. Bir de şöyle bir düşüncem var. Eğer haki Gear Four'daki başı kullanıyorsa haki görünür hale geliyor ama düşük seviyede kullanıyorsa gözükmüyor. Ve son olarak bence Wano çok güzel başlamadı. Fightlar bir yere kadar güzeldi. Ama Wano'yu öyle bir çiziyorlar ki sanki bunu ilkokula giden çocuk izliyormuş gibi karamsar bir havası biraz daha azaldı. Her şey çok renkli açıp izlerken bıkmışım gibi hissediyorum. Bir de 20 yıl, 22 yıl önce Roger'ın idam edildiğini biliyoruz ve bize yolculuğunun 3-4 yıl sürdüğünü söylediler ama 33 yıl önce Rockstar'a karşı Garp'la savaştı. Aradaki 7 yıl farkını çözemedim. Ve Roger Garp'a karşı Rocks korsanlarına kaybediyor. Yani Garp'ın bir Yonko'dan güçlü olduğunu veya Roger'ın tek başına iki Yonko devirmesini düşünebilir miyiz? Düşünemeyiz abi. Böyle bir yorum düşünemeyiz. Onun dışında garip garip yorumlar var ya. İnanılmaz. Murat Ali Şahin. Kaptan Dragon'un bence atik bir Zoan türü var. Çünkü Ivankov bir konuşmasında ona hayvansal bir aile özlemi var sende demişti. Isobul'da ve gücü Green Bull ile merak edilen karakterlerden biri. Ben Green Bull'un Dragon'un içerideki adam olduğunu düşünüyorum. Sonuçta Sabo'dan önce de birisi vardır ve denizcilerin işten yakalamak istiyor olabilir. Sence kaptan? Bunu hiçbir çıkarım yapmadan söylemek çok anlamsız tayfa. Green Bull'da tanımadan böyle bir çıkarım bilmiyorum, çok garip ya. Ama Dragon'un içeride çok sağlam adamlar olabileceği konusunda hepimiz hemfikirizdir ya. Bu bence çok da bizi şaşırtmazdı. Vedat Kalın. 15'likte dediğin gibi Zoro Shimotsuki klanından olacak gibi yabancı bir kaynak gördüm. Zoro'nun eğitim aldığı dojusu gösterirken üstteki Shimotsuki klan yazıyor. Bu ihtimal çok artırıyor. Evet abi güzel. Selam kaptan. Timeskip'ten sonra One Piece'ten ciddi anlamda soğudum. Arklar bitmek bilmiyor ve teorim var. Dragon Sabo'yu kurtarmaya gidecek ve yakalanacak. Luffy'nin annesi Wano'ya gelecek. Savaş bitmiş olacak. Abi nereden buluyorsunuz bu teorileri? Kafayı yiyorum. Karasakal mekana basıp baygın olan Big Mom'la Kaido'yu öldürüp meyveleri çalacak. Herkes yenecek. Denizciler korsanlarını tutuklayacak. Luffy'nin annesini öldürmeye çalışacak. Vay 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 bak ananı satayım. Shanks'ı kurtaracak. Shanks Luffy'nin dayısı çıkacak. Ho, Türk dizisine döndü abi. Sonra Dragon'u kurtarmaya gidecekler. Denizciler tam anlamıyla bölünecek. Karasakal Vegapunk'ı öldürmeye çalışacak. Inversus Karasakal olacak. Marijo yok olacak. Karasakal kitabeyi kovalayıp kaçacak. Bunu yazarken fark ettim, karakter ismini söylemek bile 6-7 saat alır. Aa, bu nasıl yorum abi? Osman Tekir, sence One Piece nasıl bir hazine? Yani para mı? Hayali bir şey mi? İnsanları kontrol eden bir silah mı? Bence tamamen One Piece bir hikaye abi. Joy Boy'un hikayesi bence ve Joy Boy'un hikayesi tüm seriyi birbirine bağlıyor. Kaptan öncelikle selamlar. Selamlar abi. Bence Kiddo Law'dan daha güçlü. Çünkü Kiddo karakteri Fatih'in aksi bakımından Luffy'ye çok benzer ki bu Luffy'nin Kiddo ile kıyaslanınca anlamı veriyor. Law güçlü ise Kiddo da ondan güçlü olur. Bir de Big Mom'un bir sefer ittifak adı altında Germanya'ya tuzak kurduğunu gördük. Acaba aynı şekilde Kaido ile ittifakı Germanya'ya bir şekilde olur mu? Olabilir abi. Abi bu arada çoğu kişi Law'un Kiddo'dan güçlü olabilme ihtimalini düşünmüş.
Abi böyle bir ihtimal söz konusu ama sırf Kiddo Shanks'e kolunu kaybetti diye Kiddo'yu güçsüz yapmak bence kötü bir yorum abi. Ben böyle düşünüyorum. Big Mom tayfadan olacak Rezan. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Abi bir şey sormam lazım. Luffy sence Big Mom'la mı Kaido ile mi dövüşecek? Ayrıca Luffy birisiyle dövüşürken diğer Yonko ile kim dövüşecek? Bir Yonko'yu 5 kişi tutsa, Luffy diğerini tutsa. Devam. Luffy şu ömür baki eser. Abi sence One Piece sonunda Asır Şapka korsanlar korsan kralı gibi dağılır ve sahneleri tekrarlanır mı? Abi bir yakınım dedi ki Shanks'ın kılıcında meyve var. Sence öyle mi? O belirsiz. Sadece kılıcının Gyarados olduğunu biliyoruz isminin. Roger'ın idamında yeşil kafalı çocuk çıkıp Luffy ittifak... Ne? Luffy ile ittifak ve savaş çıkarabilir mi? Yeşil kafalı çocuk. Abi One Piece izlediysen Bluto tekrar Luffy yenmek için çıkar mı? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar yapmayın ya. Bluto non-kanon bir karakter. Ben size bunların terimlerini tek tek anlatacağım abi. Bluto filmlerde var, mangada yok. Mangada olmadığı için Bluto'nun çıkma olasılığı yok. Çünkü hikaye bağlı değil. Sadece öyle tadı tuzla yapıratılmış bir karakter. Onun dışında Hasır Şapka tayfası dağılır mı? Evet olabilir abi. Bakarsınız Sanji restoran kurar sonda falan. <laughs> Çok güzel olurdu. Shanks'ın kılıcında meyve var mı? Olabilir. Ama bence Shanks'ın kılıcında meyve taşıyacak kadar ilginç bir karakter değil. Bunun dışında yeşil kafalı çocuk Roger'ın idamında bu önemsiz bir karakter, hatta mangada olmadığını bile görebiliriz. Bunlara çok takılmayın. Mangayı önemseyin animeden çok teori yapacaksanız. Bu One Piece animesinin incelemesinin sonuna geldik. Eğer animeyi beraber izlemek istiyorsanız sitemizden anime izleyebilirsiniz. Aşağıya link bırakacağım. Onun dışında yayınlara katılmayı unutmayın tayfa. Sizleri seviyorum. One Piece özel yorum etiketi bırakırsanız sadece o yorumları okuyacağım. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın tayfa. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.